İzmir'in Menemen ilçesinde bir düğün salonunda düzenlenen etkinlikte kapıdaki dekoratif taş kemerinin üzerlerine devrilmesi sonucu ağır yaralanan doktor hayatını kaybederken eşi ise ağır yaralandı. Olay dün Menemen ilçesi Yahşelli mahallesindeki bir düğün salonunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmir Şehir Hastanesi Çocuk Acil Polikliniği hekimi Doktor Mehmet Fatih Baltacı ve eşi Güler Baltacı çocuklarının eğitim gördüğü Ulukent Derinsu Anaokulu'nun kahvaltı etkinliği için düğün salonuna geldi. Etkinlik sonrası düğün salonundan çıkacakları esnada Baltacı çiftinin üzerine düğün salonunun çıkışında bulunan dekoratif taş kemer devrildi. Baltacı çifti beton yığınlarının arasında kalırken vatandaşların ihbarı üzerine adressiz jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Jandarma ekipleri güvenlik önlemleri alırken ağır yaralanan Baltacı çifti ambulansla hastaneye kaldırıldı. Mehmet Fatih Baltacı yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybederken eşi Güler Baltacı'nın ise hastanedeki tedavisinin sürdüğü ve durumunun kritik olduğu öğrenildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında düğün salonu işletmecisi N C'nin gözaltına alındığı öğrenildi. Şüphelilerin jandarmadaki ifadesinde kemer üzerinde branda olduğu, rüzgarın etkisiyle kemerli yapıyı bu brandanın yıktığı, yaşanan olaydan ötürü üzgün olduklarını söyledikleri öğrenildi. Şüpheliler işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.